Sıra sonuna geldim. Başlangıçtaki iki zincire batıp ilmeği kaydırıyorum ve son sıra bu ve iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum ve şimdi bu sırada artırma olmaksızın sadece iki tekli trabzan yapacağız ve bütün trabzanlara tek tek batarak, artırma yok, sadece trabzanlara tek tek batarak bu şekilde tekli trabzan yaparak etrafını dolanacağız. Bu şekilde lütfen tekli trabzan yapalım ve şurada bitiminde tekrar görüşelim. Evet, sırayı tamamladım ben. Son sırada sadece tekli trabzan yaparak sıra sonuna kadar geldim ve şimdi sırayı kapatıyorum. İki zinciri şu şekilde battım ve kapattım. Burada ipi kesmeyeceğim. Şimdi bu arada son ilmek benim 165 tekli trabzan var. Ana parçada yaklaşık 165-160 arası zaten. Dolayısıyla şimdi sayılar eşit. Bir iki sayı oynayabilir ama hiç önemli değil. Birleştirirken onları biz kapatıyoruz, kapatabiliriz. Sizde de böyle olabilir. Şimdi gelelim birleştirmede ne kullanacağız. Ben şimdi herkesin aslında evinde olabilen şeylerle yapılmasını istiyorum. Fermuar da olabilir. Bu şekilde çıt çıt da olabilir. Fermuar ve çıt çıt herkesin elinde olmayabilir. Yani fermuar olsa bile fermuarı makineyle dikmek gerekiyor. El dikiş biraz problem olabilir. Dolayısıyla en basit olan bence düğme. Düğme hemen hemen herkesin evinde vardır. Olmasa bile giyilmeyen bir şeylerin düğmeleri sökülüp yapılabilir. O yüzden de ben düğme ile bu yastığı kapatalım diyorum. Benim elimde de bu şekilde düğmeler var. O yüzden şimdi neyle kapatacağımıza karar verdikten sonra bunu kenara alıyorum. Dediğim gibi yastığın girme mesafesini ayarlamamız gerekecek. Ben 3 aşağı 5 yukarı şimdi sizinle paylaşacağım zaten. Marker alayım.
Şu kadarlık. Şuradayım. Şuraya kadar mesafe sanırım yeterli. Şöyle göz kararı yapıyorum. Evet, buradan yastığı girdirebiliriz sanırım. Girdirebiliriz. Düğmeleri de 3 tane bile yetebilir. 4 fazla. Evet, bu şekilde şimdi paylaşacağım zaten sizinle. Buradayız. İpi kesmedim. Dediğim gibi neden kesmedim? Şöyle. Şimdi kaydırma yaparak ilmekleri şurada işaretlediğim yere kadar ilerleyeceğiz. Onu şu şekilde yapacağız kaydırma yaparak. Hemen yanındaki ilmeğe batıyorum ve şu şekilde kaydırıyorum. Kaydırdığım yere de hatta şöyle bir marker takayım ben. Şurası. Bu bir. Devam ediyorum. Kaydırma yaparak ilerliyorum. 2. Tığ numaram 3,5 milimetre. 2. 3. Ne sıkı ne gevşek kaydırma yapıyorum. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 8. 9. Bu şekilde ilerliyorum. 53, 54 ve 55. 55 yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Buraya şöyle takayım. 55 tane kaydırma yaparak ilerledim. İpi yine kesmiyorum. Şöyle arkasını çeviriyorum. Şimdi buradaki ilmekleri tek tek çıkarıp sık iğne yapacağız. Şu şekilde bir zincir çekiyorum. Şimdi tığımı burada değiştirebilirim. 3'e geçeyim. Çünkü şuradan zorlanabiliriz. Ve bu arada beyaz olduğu için de göremeyebilirsiniz. Şuradaki, keşke farklı renk yapsaydım daha net görürsünüz diye. Şuradaki kaydırma yaptığımız ilmeklerin altındaki şu çizgilerden tekrar ilmek çıkarıyorum gördüğünüz gibi. 1, 2. Aslında yerleri belli, beyaz olduğu için belki göremeyebilirsiniz ama yerleri belli. Şu kaydırma yaptığımız ilmeklerin arka kısmındaki yerleri.
Bu şekilde tek tek 55 tane kaydırma yapmıştım ve dolayısıyla 55 tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar ilerliyorum. Ben sıra sonuna geldim ama size şuradaki detayı göstermem gerekecek. Çünkü ip beyaz olduğu için belki göremeyebilirsiniz. Şu şekilde yaptık. Hemen şu kenardan size küçük bir parça göstermek istiyorum. Şu şekilde kaydırma yaparak 55 tane ilmek ilerledik. Şimdi size alt taraftan nereye batmanız gerektiğini göstereceğim. Bu renkle daha iyi görebilirsiniz. Bu kadar yeterli. Sonrasında bir zincir çekip döndürmüştüm hatırlarsanız. Tığımı değiştirip hemen batacağım yerler şuralarda. Renk beyaz olduğu için belki göremeyebilirsiniz. Ben çünkü görebildim buradan ama size net görmeyebilirsiniz. Bu şekilde batarak 55 tane ilmeği tekrar arkadan çıkardım. Nereye batmamız gerektiğini anladınız sanırım artık. Şuralara kaydırma yaptım ilmeğin arka kılıfın arka kısmındaki yerlerine bu şekilde batarak 55 tane ilmeği çıkardık. Şimdi bunu sökebilirim. Yani bu şekilde yaptık ve ben yaptım. 55 tane ilmeği bu şekilde çıkardım. Buraya kadar her şey tamam. Şimdi birkaç sıra örüp ilik yeri açacağım. O yüzden buradan şuradayım. İpi şöyle çekeyim. İlik yerlerini şöyle bir göz kararı belirleyeyim. 3 tane yeter. 3 tane düğme yeterli, evet. Şuradayız. Sık iğneler var burada. Şöyle ters kısmındayım. 1 2 zincir çekip döndürelim. Ve hemen dibine batıp ikili trabzan yapalım.
Tekrar yanına batıyorum. 3 aynı yere battım. 2 zincirle birlikte 2 3 tane ikili trabzan var burada. 3 4 5 6 7 8 8 8 8 9 ve 10. 10 tane ikili trabzan yaptıktan sonra şuradaki zinciri de sayıyorum tabii ve aynı yere battım. İkili trabzan yaptım. Toplam 3, 6, 9, 10 tane ikili trabzan var burada. 1, 2 zincir çekiyorum. 1, 2 sık iğne atlıyorum. Üçüncüye batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Burası ilik yeri. Bakayım. Evet, kolaylıkla geçer. Burası ilik yeri. Şuradan da bir sayayım. Buradan da 10 tane sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2 boşluk. Buraya batacağım. Bu da ikinci ilik yerim ve geriye bir tane kaldı. 10, 20. Bir saniye evet, geldim. 15 tane iki trabzan yapalım. Bu bir. Yanındaki 2, yanındaki 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane de yapabilirim. 14 tane ikili trabzan yaptım. 2 zincir çektim. 1, 2 boşluk. Üçüncüye batıyorum ve yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hatta burayı 15 de yapabilirim. 15. 15 tane ikili trabzan yaptım. Burası 14, burası 15, fark etmez. Şimdi iki zincir daha çekiyorum. Diğer ilik yeri için 1, 2 boşluk ve batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet, 3 tane ilik yerim var burada gördüğünüz gibi. Hatta şuraya da yapacağım. 11. Şuraya batıyorum. Şuradaki boşluğu da doldurmak istiyorum. 11 tane yer. 3 tane de ilik yerim var. Şimdi çıkarayım. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekip döndürüyorum. Bu sırada da ikili trabzan yapacağız. Hemen batıyorum dibine. İkili trabzan ve tek tek devam ediyorum ikili trabzan yapmaya. Sadece şu ilik yerlerine geldiğimde nasıl yapacağımızı göstereyim. Ve bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Yaptım. İlik yerine geldiğimizde de 1, 2 tane boşluğa batıyorsunuz. Tekrar şuradaki ikili trabzanın üzerine batıp bu şekilde ikili trabzan yaparak devam ediyorsunuz. Yani iki zincirin üstüne iki tane bu şekilde ikili trabzan yaparak sırayı tamamlıyoruz. Bu şekilde yapalım. Şurada tekrar görüşelim. Evet, sırayı tamamladım. Şimdi bir sıra daha ikili trabzan yaparak geri dönmek istiyorum. O yüzden 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen dibine battım. İkili trabzan. Tekrar bütün trabzanlara tek tek batarak sıra sonuna kadar ikili trabzan yapacağım.
Bu şekilde devam edelim. İkili trabzan yapmaya. Şöyle göstereyim. Sıra sonunda tekrar buluşuruz. Sıra sonuna geldim. Ve sonuncu ikili trabzanları da yapıyorum. Şunu daha dikkatli yapayım. Aynı yere bir kez daha batıp ikili trabzan yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. İpi keseceğim şimdi. Bu içte kalacak zaten. Şöyle göstereyim. İçte kalacak. Şöyle iğne yardımıyla şuradaki ipi takıyorum. Elimle şöyle koyuyorum. Burası yuvarlak bir arka kılıf olduğu için şu şekilde tutuyorum. Bu nereye kadar geliyor? Şuraya kadar zaten. Yer belli. Hemen şöyle iğneyle buradan tutturacağım. Neden böyle yapıyorum? Çünkü içine yastık koyacağız ama yastık koyunca acaba sıkıntı yaratır mı diye merak ettim. Neyse ben şöyle bir tutturacağım. Yastık kılıfını koyduktan sonra şurası eğer engel oluyorsa sökeriz. Ben de ilk kez <laughs> yapıyorum çünkü yuvarlak yastık arka kılıfı hiç yapmadım. Veya şuraya üçgen yapılabilir mi? Neyse şöyle şimdilik dursun. Yapılıp yapılmayacağını söyleyeceğim size. Şimdi takayım. Şimdi sıra, önce bir kılıfı birleştirelim. Sonrasında zaten o diğer detay. Ana parçayı alıyorum. Şu an düz olan kısmı bana bakacak. Ve diğer parçanın düz olan kısmını İç kısma koyuyorum. Ters olan kısmı gördüğünüz gibi dış kısımda. Yani düz olan kısımlar birbirine bakacak. Ters olan kısımlar ise dışta kalacak. Şimdi biz birleştirmeye buradan itibaren böyle sık iğne yaparak başlayacağız. Dediğim gibi sayılar zaten aynıydı. Şuradan itibaren başlayalım. Herhangi bir şöyle göstereyim. Herhangi bir şu noktadan itibaren bir tane marker takıyorum ben. Şurası ve burası 1. Birden itibaren sayıyorum. 55 ilmek birleştirmeyeceğim. Çünkü 55 bu kısım. Burayı biz düğmeyle yapacağız. Sonraki kısımlar zaten birleşecek. O yüzden tam şu şöyle bir yere bu şekilde marker takıp şimdi buradan itibaren şöyle sayalım. Bu 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 55 tam bu noktada bitiyor. Bu şu demek. Biz 55 ilmek dıştan çıkardık ve biliyorsunuz şu şekilde ilik yerleri açtık. Burası yastığın giriş şekliydi. Buradaki boşluğu ise düğmelerle kapatacağız ve dolayısıyla aslında açıklık olmayacak. O yüzden şuradaki ilmekle şuradaki ilmeği hemen birleştiriyorum şu şekilde. Tamam. Burayı da aynı şekilde. Şunu çıkarayım. Ben tabii böyle bu şekilde birleştireceğim. Bu noktaya geldiğimde şuradaki arka kısmı birleştirmeyeceğim. Sadece normal düz kısımdan artık sık iğne ile birleştireceğim büyük ihtimalle. Burayı ise sadece buraya dokunmadan bu şekilde sık iğne ile es geçeceğim. Başlarken de şuradan başlayalım ve ben en son bu renkle gittiğim için bu renkle başlayacağım. O yüzden ip alıyorum.
3 milimetre kullanacağım. Başlangıç ilmeğini çekiyorum ve hemen şuradan itibaren şöyle bir tutayım. Bu arada ters yüzleri bize bakacak. Düz yüzleri içte. Şuradan takıyorum şu şekilde. Hemen sık iğne yapıyorum. Dedim ama bu kısımdan mı yapsam sık iğneyi diye düşündüm. Evet, biz bu şekilde tersten yapmayalım. Gerçek yüzlerinden yapalım. Şöyle hemen değiştiriyorum. Şöyle olacak. Yani gerçek yüzleri bize bakacak. Ters yüzleri içeride kalacak. Şurasıydı sanırım. Evet. Ve ben şuradan itibaren başlayacağım. Dediğim gibi ben <laughs> yuvarlak ilk kez yapıyorum ben de. Yine başlangıç ilmeğini çekiyorum. Çünkü buraya border geçeceğim için içte kalması mantıklı olmayabilir. Şuradan hemen başladım sık iğne yapmaya devam ediyorum. Şuradan alıyorum. Karşı taraftan da karşı ilmeğini buluyorum. Bu şekilde sık iğne yapıyorum. Bu arada kılıfın ön yüzünden yapıyorum bunu. Bu şekilde sık iğne yaparak etrafını dolanalım lütfen. Şunu artık çıkarabilirim. Bu şekilde tek tek sık iğne yaparak devam edelim. Ön yüzüyle arka yüzünü bu şekilde birleştirelim. Buldum ve sık iğne yapıyorum. Buradan arka taraftan da batıyorum. Sık iğne. Bu şekilde bütün etrafını dolanalım. Nereye kadar? Şuradaki 55 tane olan yere kadar. Şuradan şurayı birleştirmeyeceğiz. Sadece ön yüzeyini birleştireceğiz. Çünkü buraya düğme dikip iç kısımdan düğme dikip düğmeleri şuraya birleştireceğim. Evet, olacak. <laughs> Becereceğim. Becereceğim sanırım. Bu şekilde devam edelim. Bitim noktasında şu noktada tekrar görüşürüz.